Sevgili Gülşah Saraçoğlu yine döktürdü bizim için.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii ki çok heyecanlıyız. Selami abiyle yıllardır beraber şarkı söylüyoruz ama bu gece bizim için tabii ki çok ayrı.
Hı hı.
İnşallah iyi, iyi bir gece geçecek inşallah.
Ee, çok güzel olacak. İnşallah. Sabah biraz heyecanlıydık ikimiz de.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz gök yarıldı.
Evet, bayağı bir yağmur vardı.
<laughs> Olur mu olmaz mı heyecanı çok yaşadık ama çok şükür e,
Hı hı.
Havalar düzeldi, şükürler olsun.
düzeldi.
Tabii.
Evet.
Evet, bir de sürprize dönmek istiyoruz. Tabii ki de sürpriz değil ama Selami Bey, doğum gününüz kutlu olsun efendim.
Uuu, mutlu yaşlar abicim.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Gelen insanları, müzikseverleri mutlu etmek için elimizden geldiğince savaş vereceğiz. Çünkü onların sevgisiyle biz varız.
Evet.
Aynen öyle tabii. Yıllardır hep beraber.
Güzel bir gece olacak inşallah.
İnşallah efendim.
İnşallah çok güzel olacak.
Yeni yıl dileklerinizi alabilir miyiz? Yeni yaşınızın dileklerini alabilir miyiz?
Yeni yıl.
Yeni yaşınızın dileklerini alabilir miyiz efendim?
Efendim on beş Ağustos doğum günüm benim.
Hı hı.
yetmiş beş bitti. yetmiş altıya girdim.
İnşallah.
Allah'a çok şükür Tanrı o gücü veriyor, o sesi veriyor.
Hı hı.
Sahnede çıktığım zaman sanki yeni doğmuş gibi oluyorum.
Hı hı.
Çünkü müziğe aşığım ben. Öyle bir daha dünyaya girsem tekrar Selami Şahin, tekrar şarkıcı, besteci olmak isterim.
Hatta
Ne mutlu bize. Biz de senin şarkılarını söylemek isteriz.
hı hı. Evet.
Elbette her zaman.
Canım benim.
Bu da mı senin?
Hatta öyle bir şey ki
Bu da bu da benim.
Hatta bu da var biliyorsun. <laughs> Bir şey oluyor mesela sohbet ederken bir şarkı mırıldanıyoruz.
<laughs>
Bu şarkı benim diyor.
Bu da mı senin?
Ben bu da mı senin?
Bu da mı senin?
Selami abinin adı artık Selami, bu da mı senin?
Bana dedi ki senin adın bundan sonra Selami Şahin değil, Selami bu da mı senin?
Bu da mı senin?
bu da senin.
<laughs>
<laughs>
Selami Bey, hatta sahnede bazen mikrofon bile gerek kalmıyor. Sizin kendi sesinizle de söyledikleriniz de oluyor.
Evet.
Bugün de görebilecek miyiz öyle bir şey?
İnşallah bakacağız. Saz, orkestra şefimiz ne derse biz uyum sağlıyoruz.
Evet.
Evet Aşkın Hanım, size dönmek istiyorum. Siz neler yapıyorsunuz?
Buyurun.
Yeni çalışmalarınız var mı? Nasıl gidiyor?
Ee, yani şöyle artık biz albümler biliyorsun çıkmıyor. Albüm falan yok.
Hı hı.
Tek şarkılık, iki şarkılık öyle e, şu anda piyasada dönen şarkılarda. E, şu, aramam devam ediyor. En son Baba Babalar Günü için Bir Baba diye bir eser çıkardık Sezen Aksu ile birlikte. E, fakat üretim o kadar az ki güzel şarkı bulmakta çok zorlanıyoruz. E, eğer kendimi iyi hissettiğim ve iyi bir şarkı, belki Selami abiye de duyuruyorum bu arada.
İyi bir şarkı olsun yeter.
Çok iyi bir şarkıyı bekliyorum. Ben ses burada, şey hazır. Ee, kim bunu değerlendirmek istiyorsa o konuda e, emrine amadeyim.
Zaten iyi bir şarkı olmadan yapmanın bir anlamı yok.
Aynen öyle ama şarkıcı da iyi olsun canım.
Tabii.
Yani öyle olmasın da şarkıcı iyi olsun.
Tabii
Aşkın
Değil mi?
inşallah.
sahnedeki e, bardak kaldırdığınız kadeh gibi ama çay bardağıydı. İçinde çay vardı.
Evet.
Şekersiz bir çay.
Tabii tabii.
E, neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Şekersiz de öğrenmişsin.
<laughs> Öğrendik, evet.
Bravo sana. <laughs> E ben Trabzonluyum. E, elbette ki o çaya olan aşkım e, oralardan, Karadeniz'den geliyor.
Hı hı.
E, ben e, alkol ve sigara çok kullanmadım. Yani hiç kullanmadım hiç diyeyim, yanlış söyledim. E, bütün aşkım çay. Artık dayanamadım. O kadar güzel içiyorlardı ki karşımda. Garson bey bir tane de bana versene dedim. Çocuklar sağ olsunlar ama çok seviyorum çayı. Abi sen de seviyorsun değil mi çay?
Çay.
Çay seversin sen.
Çay beni seviyor.
Bu da mı senin <laughs> diyeceğim çünkü.
O da bu da <laughs>
<laughs>
Ee, Aşkın Hanım, bir yandan da şeyi sormak istiyoruz. on üç yaşında ilk sahneye çıktım dediniz. Kızınız da on üç yaşındayken sahneye çıkmasına izin verir miydiniz?
Evet. Yok, hayatta vermem. <laughs> Yani şöyle, ben orada ablam e, vokalistlik yapıyordu Sezen ablaya.
Hı hı.
E, ve o bir aile ortamıydı ve birlikte gidip geliyorduk.
Hı hı.
Yolculuğumuz hep birlikte e, idi. Dolayısıyla konservatuar eğitimimden dolayı da, o da ablam da konservatuarda okuyordu. Hep birlikte yaşıyorduk o e, zamanları.
Hı hı.
E şimdi e, çocuğumu bahçeye çıkaramıyorsunuz. Oyna desem bahçede oynamaya bile tedirgin oluyorsunuz. Yani o, daha e, ileri bir yaşta kendi istediği, arzu ettiği şekilde e, yapabilir. Belki de sürpriz yaparız. Benimle başlar sahnede, belli mi olur?
Wow.
Hiç değil mi ama?
Güzel sürpriz. Selam Bey, siz ne zaman çıktınız ilk sahneye efendim? Kaç yaşında çıktınız ilk sahneye?
Bak.
Ben on yedi yaşına girerken ünlendim.
Wow.
Notayı da kitapların yardımıyla kendi kendime öğrendim.
Hı hı.
Antakya'nın köylerinden Suriye hududuna yakın Yaylada, Yoncakaya köyü.
Yaylada. Hı hı.
Eski adı Cindarlı.
Cindarlı.
Türkçeyi de sekiz yaşlarında ilkokulda öğrendim. Annem rahmetli Mısırlı.
Oh.
Notayı da kitapların yardımıyla kendi kendime öğrendim.
Helal olsun abiciğim.
Wow.
Ve on beş yaşını bitirdim. Tek başıma İstanbul'a geldim. Annem babama taptığım için yemedim yedirdim, giymedim giydirdim. Onun için on yedi yaşına girerken ünlendim.
Wow.
Ne mutlu bize abicim.
kırk beşlik zamanında komple yok.
Daha uzun yıllar bizimle ol.
Amin, hep bir, hepimiz yani.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Evet, son olarak sahneye çıkacaksınız birazdan. Seyirciler de sizi tabii ki de bekliyor. Neler söylemek istersiniz son olarak?
Valla e, zaten göreceksiniz, bir avaz bütün şarkıları birlikte söylüyor seyircilerimiz.
Hı hı.
Bir de e, doksanları çok seven bir seyirci kitlesi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, ve bizim en büyük şansımız onlarla beraber şarkıları söylemek zaten. Şimdi bazı e, yeni çıkan şarkılara bakıyorum, hani söylemek bizim açımızdan da zor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu şarkılar e, hikayeleriyle, e, anılarıyla hepimizin hayatında halen varlar.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlar o günlere dönüyorlar, hayaller kuruyorlar ve birlikte söylüyoruz. En büyük keyfi bu aslında.
Selam Bey.
Şimdi ben sahneye çıkıyorum. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yaptığım şarkı Sen Mevsimler Gibisin. Bakıyorum on beş yaşında, yirmi yaşında, otuz şarkıyı marş gibi benzetmek gibi olmasın okuyorlar. Eser sözcüğü az önce dediği gibi kalıcı demekti. Yıllar geçse de unutulmamalı.
Evet.
Hı hı.
Ben bütün şarkılarımı, bestelerimi okuyorum. Benden istiyorlar. Başka şarkı okumuyorum. Mikrofonu tuttuğum zaman herkes beraber okuyor benimle.
Wow.
Ya böyle mesela bizim şimdi başlıyormuş, bizi oradan kaş göz ediyorlar abi.
otuz sene, kırk sene, elli sene önce yaptım.
En son senin benim şok geçirdiğim şarkıyı söyleyelim beraber. Öyle bitirelim röportajı. Ha, bu da mı senin dediğim?
Hangisi? Hadi.
Helele canım, helele gülüm, helele. Düşürdü aşkı beni dillere.
Düşürdü aşkı beni dillere.
Bu da mı senin?
Bilmedi şarkı söylüyor.
<laughs> Başlatıyoruz bu da mı sizin diye. O zaman sizleri de uğurluyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık çocuklar.
Hepinize sevgiler.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Saygılar.
Hadi abi güzel.